Merhabalar, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki öğlen saatlerinde Merkür Plüton ile üçgen açı yapıyor. Ee, bilinmeyen ya da az bilinen konularda araştırmalar yapmak için uygun bir zaman. Ee, araştırmalarınız, e, araştırmalarınızı duyurabileceğiniz, e, ne bileyim iyi bir iletişimle, e, bu konuda başarı sağlayabilecek kararları da almanız, e, mümkün gözüküyor. E, geniş, e, algılama, özellikle gizemli ve derinlik içeren konular üzerine, e, böyle kafa yormanız mümkün. Bugün, e, hayatın derinliği sizi saracak. E, zahirin batın yönü, olayların iç yüzü, olağanüstülüklerin, e, ca-, cezbedici, e, gelecek bunlar. Derinleşmek, derinleştikçe haz duymak, e, aradığınız, bulduğundan tam emin olana kadar da çabalamak isteğiniz, e, çok güçlü olacaktır. Yeni bilgiler öğrenmeye açık olacağınız bugün psikoloji, astroloji, ekonomi, tıp veya bilimsel bir kitap okuyabilirsiniz. E, kendi iç aleminize yönelerek hislerinize kulak vermek, e, anlamak adına yapılacak çalışmalar da sizin için iyi olabilir. E, bugünlük, e, bu kadar. Videoyu bitirmeden, e, mecburen <laughs> söyleyeceğim. Günlük yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen, e, bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolardan haberdar olabilin. E, böylece, e, bu bilgilere daha fazla kişinin, e, ulaşabilmesini sağlamış olacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.